Bu ne?
Piknik sepeti.
Tamam anladım da.
Bu saatte ne pikniği diyorsun ama çok yanılıyorsun. Biz New York'ta arkadaşlarla gece pikniğe çıkardık ve acayip eğlenceli oldu. Şahane şeyler hazırladım. Sandviçler, peynirler, meyve tabağı ve hatta şarap aldım. E hadi gidelim, ne bekliyoruz?
Doğru. Hazırız zaten.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Alo Kainat. Ee, merhaba canım, Şebnem orada mı? Yok mu? Tamam. Tamam, sağ ol, görüşürüz.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Nereye gitti ki acaba?
Bilmem.
Özgür'e gitmişti belki. Bir arayayım sorayım ben.
Ya başına bir şey gelmesin de.
Yok canım yani koskoca kız ne gelecek başına? Hiç getirme sen aklına öyle kötü şeyler.
Ben park diye düşünmüştüm aslında ama...
O parkta biraz daha kalsaydık kafamıza taş yiyecektik.
Hayır, ben gerçekten anlamıyorum bu insanları. Yani örtümüzü serdik, tabağımızı, yiyeceklerimizi çıkardık. Kimseye bir zararımız yoktu. Neden bu kadar rahatsız oldular? Acaba müzik mi rahatsız etti?
Hülya, sen etrafta hiç aile gördün mü? Tamam, aileye geçtim. Etrafta hiç çift gördün mü?
Yo.
Göremezsin. Çünkü etrafta bir tek abuk sabuk herifler vardı.
Yine de müzik diyorum ben. Başka bir şey olamaz.
Tabii kesinlikle. Kesin müziğe takmışlardır Hülya.
Aman canım neyse, canımızı sıkmayalım hiç.
Bence babana işi bahane etmeseydin de tekneyi verecekti.
Vermezdi. Motor yat ne güne duruyor Selim derdi.
Sen de duydun mu?
Evet de kaptandır herhalde teknede. Bir bakayım ben aşağı. Kimse yok.
Acaba?
Pardon ama ailemin teknesine gelirken sana mı soracaktım?
Pardon ama ben de buraya çalışmaya ve kafa dağıtmaya geldim. Harun Bey benim patronum sonuçta. Ona layık olmam lazım. Bir yerde veli nimetim değil mi?
Yani?
Yani burada kalmamı istemiyorsanız o ayrı.
Geliyorum şimdi.
Burası biraz sıcak mı oldu ne?
Bilmem.
Ben bildim işte. Çekil şuradan, çekil. <laughs> Tabii bir fotoğrafçı gözüyle baktığım zaman biliyorsun ben bir selfie uzmanıyım. Yani masada bir şıklık yok. Mumlar vasat, renk skalası <laughs> uyumsuz. Yani.
E, herhalde gidersin artık.
Ya hani benim açıkçası gitmeye hiç niyetim yok. Çünkü neden? Ya on kişiye yetecek yemek getirmişsin buraya ya. Ben zaten çarçuru hiç sevmem. İnsan zengin olsa da hiçbir şeyini, malını, mülkünü, yiyeceğini, içeceğini, hiçbir şeyini çarçur etmemeli değil mi? <laughs> Ay. Ee? İçeceklerde ne var?
Tamam anladım Özgür. Sağ ol aradığın için. Yok merak etme ben göz kulak olurum ona. Bir şey olmaz. Bir sorun olursa haberleşiriz zaten. Tamamdır sağ ol abi, iyi geceler sana da.
İçmeyeceğine emin misin?
Eminim.
O zaman geç olmadan git istersen.
Yok canım. Ben taksi parasını bölüşürüz diye düşünmüştüm.
Pardon.
Pardon. Eski bir New Yorker olarak bunlardan haberin olması lazım değil mi? Ha? Alışkınsındır. Bugün bir Manhattan'dan Brooklyn ne kadar yazıyor? Senin haberin var mı?
Benim gitmeye hiç niyetim yok tatlım.
<laughs> Ne tesadüf, benim de yok. Bu arada Brooklyn'le Manhattan arası da kırk beş papel yazıyor. Bilmiyorsan haberin olsun.
Bu ortaklığın başka alanlarda da işimize yarayacağını düşünüyorum.
Ne gibi mesela?
Anlatırım da anlayacağını pek düşünmüyorum tatlım.
<laughs> Koskoca Şebnem Gürsoy var senin karşında.
Peki. Astra N R C, ki kendisi bizim şirketimiz olur, elde ettiği net karın yüzde altmış yedisini yatırımcıya temettü olarak dağıtırken diğer şirketlerde bu oran yüzde ellinin altında. Tabii temettü vermeyen şirketler de var. Peki bu bize neyi gösteriyor Selim?
Gayrimenkul yatırım ortaklıkları genelde elde ettikleri gelirin büyük bir kısmını kendi bünyelerinde tutarlar.
Aynen öyle. Senin buna eklemek istediğin bir şey var mı Şebnem?
Tabii. Benim babamın da bir sürü tenettüsü var.
Ee, gerçi ben şirket işlerine pek gitmek istemiyorum ama nedense babam bu konuyu hiç anlamıyor.
Aklında ne var?
Ben denizde olmak istiyorum. Başka hiçbir şey umurumda değil. Yelken, deniz, bir de ben.
Sonuçta herkesin iş dışında idealleri, hayalleri var. Benim de var. Sen de kariyer planlarından bahsetmek ister misin?
Tabii. <laughs> Benim durumum sizden daha parlak yalnız. Yani sosyal medyada fenomenim. Çektiğim fotoğraflar yüzlerce like alıyor. Daha ne olsun?
Anlamadım.
Senin de anlayamadığın şeyler oluyormuş değil mi Hülya'cığım? otuz beş ile kırk beş yaş arası böyle şeyler olabiliyor. Sana ek gıda olarak ginkgo biloba ve zencefili öneririm.
Ben yirmi altı yaşındayım.
<laughs> Ay, insanın hissettiği yaşta olması ne güzel değil mi? Ay, aslında bunu benim uşaklarımın yapması gerekiyor da bugünlük idare edeceğiz işte.
Kal istersen, git istersen, sabaha kadar otur konuş istersen. Ateşle barut yan yana olmaz ki.
Selim, biz artık kalkalım istersen.
Efendim?
Şebnem de kafasını dinlesin. Buraya dinlenmeye gelmiş. Bu geceye baş başa devam edelim. Ne dersin?
Olur. Sen nasıl istersen.
Şahane.
Ee, Şebnem, teknede istediğin kadar kalabilirsin. Ya kusura bakma, bu saate kadar da seni rahatsız ettik.
Ne demek estağfurullah. Oturmaya da gelin.
Geliriz.
Ben çok başka hayal etmiştim ama.
Biliyorum, kusura bakma ama gerçekten yarın çok erken kalkmam lazım. Başka zaman tekrarlasak olmaz mı?
Peki. Bu sefer ısrar etmeyeceğim.
İyi geceler.
Sana da.
Allah! Sen Selim geri dönsün diye dua ederken kuyudan Samara çıktı galiba.
Bir bayık kuzgun ardında sığmıyor yeniden bu taraf. Senden başka kuzgun savaştır. Dediğime bak koştur sana hayattır. Bir bayık kuzgun gelir aslında, yoktur bedenine bak. Hayaller ne güzel ayazda savaştır. Dediğime bak koştur sana hayattır.
Bütün gece burada mıydın?
Of Şebnem. Yeni geldim.
Hı hı, ben de yedim.
Yani tekneye girip çıkan birileri var mı diye kontrol etmeye gelmiştim.
Hı hı, kesin öyledir. Hani gerçi ben burada senden başka bir kaçak göremiyorum ama.
Pardon ama sen niye kaldın burada bütün gece?
<laughs> Deniz havası iyi geldi.
<laughs> Neye?
Siyatiklerime. Yani ben geleceği gören ve ona yatırım yapan bir insan olduğum için ö, ö, doksan yıllık ömrümün ilk yarısı için ön hazırlık yaptım diyelim. <laughs>
Gidecek bir yerin yoktu değil mi?
Tabii ki vardı.
O yüzden burada böyle iki büklüm yattın.
İki büklüm yapmadım, gayet geniş. Sen nereden biliyorsun nasıl yattığımı? Bütün gece beni gözetledin değil mi?
Ne alakası var ya?
Ayrıca ekleyeyim, Şebnem Gürsoy'un her zaman bu hayatta kalacak bir yeri vardır.
Şebnem.
Hı.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen çok şanslı bir insansın. Ama bunun farkında değilsin. Yani ailen, arkadaşların, etrafındaki insanlar hepsi seni çok seviyor. Hepsi senin etrafında pervane oluyorlar. O yüzden ben senin yerinde olsam oturup ciddi ciddi düşünürdüm. Ben bu insanların gönlünü nasıl alırım, beni nasıl affederler diye. Gider özür dilerdim. Şebnem Gürsoy asla özür dilemez diyeceksin biliyorum.
Şebnem Gürsoy asla özür dilemez.
Ama özür dilemek insanı küçültmez. Seni zayıf da göstermez.
Bitti mi? Hayır, bittiyse jüri karar için içeriye çekilecek Sayın Yargıç.
Ben sana daha ne diyeyim ki Şebnem?
Ayrıca sen dün gece neredeydin, onun hesabını ver. O Hülya'yla ne yaptın? Ayrıca dün gece beni niye öptün? Hiçbiriniz cevap veremezsin değil mi? Öyle kalırsın işte. Pis adam.
Yani ben sabah aradım ama kapalıydı telefonu.
Aradın mı gerçekten ya?
Ne yapayım ya, merak ettim. Çok mu sert davrandık acaba bilmiyorum ki.
Arada gerekiyor.
Yani gerekiyor ama
Ama bazen ben de aynı şeyi düşünmüyor değilim. Hayırdır? Niye geldin?
Girebilir miyim?
girebilirsin.
Teşekkürler. <clears throat> Şimdi kızlar. Biliyorum sizi çok üzdüm. Ama ben de çok üzüldüm. Kendimi nasıl hissettim biliyor musunuz? Hani şey, böyle internete sevimli kedicik videoları yüklerler. O böyle binlerce bir sürü like alır. Heh, biliyorsun değil mi onu? Sanki ben de öyle bir video koymuşum da hiç like almamış. Öyle bir yalnız. Öyle bir hüzünlü. E biraz şımardım da tabii.
Biraz mı?
Aslında bunun Freudian bir açıklaması var da şimdi o uzun sürer. Biz buna tek çocuk sendromu diyelim geçelim bence.
Ama biz kardeş gibiydik.
E hala öyleyiz. E ya ben sizi öyle görüyorum. Dün gece hiç uyuyamadım biliyor musunuz? Öyle sağdan sola, soldan sağa döndüm durdum. Bezelyeyi de bulamadım.
Bezelye mi?
Ha, hani prensesi bir yatağa yatırırlar. E, yatağın altında bezelye vardır. Onu bulamadığı için bir türlü uyuyamaz ya. Heh, işte öyle.
Ha, o kadar küçük, o kadar ufak bir sorun yani.
Aa, tabii ki öyle küçük ve önemsiz bir konu değil canım. <clears throat> Ya kızlar, aslında ben sizi kaybedebileceğimi hiç düşünmemişim şimdiye kadar. Öyle birden gerçeklerle yüzleşince boyumun ölçüsünü aldım. Ve tamı tamına bir altmış yediymiş. Güldüğünüze göre hala bir şansım var herhalde.
Ya Allah kahretmesin seni. Gel.
Ah. Ah be.
O kadar sinir oldu ki bütün gece Hülya'ya laf sokup durdu.
Senin de hoşuna gitmiş galiba.
Yani hala kızgınım, o ayrı. Ama o kadar komikti ki. Kesin görmeniz lazımdı oğlum. Can, şuradan peynir uzatsana kardeşim.
Senden özür diledi mi peki?
Özgür, bu soruyu sorulmamış farz ediyorum kardeşim. Olabilir mi sence öyle bir şey?
Ne bileyim abi. Bir umut yani sonuçta yaşatan insanı.
Ay, haklısın. Haklısın da bu arkadaşı bir çıkaramadık depresyondan. Şişt, Can, ne oldu? Karadeniz'de gemilerin mi battı kardeşim? Hayırdır?
Ha ya ikimizinki çarpıştı. Hiç moralimiz yok. Bildiğin gibi değil.
Ne oldu ya?
Kayısı verir misin?
Seniha Hanım'dan da özür dileseydin. Helak oldu kadın.
Haklısınız da o da bir acayip alınganlık yapıyor biliyor musunuz?
E ama <laughs> haksız da sayılmaz değil mi?
Zaten ben haksız demiyorum ama böyle tuhaf tuhaf tavırlar, bir bir şeyler. Yani beni resmen kapının önüne koydu. Ayrıca arkadaşlar benim çayım nerede?
Şebnem, sen bu evde yaşamayı gerçekten istiyor musun?
Evet.
Yani burada bizimle birlikte yaşayacağına eminsin, öyle mi?
Evet, niye ki?
Heh. Eğer burada birlikte yaşayacaksak bazı kurallara uyman gerekiyor.
Yani Şebnem Gürsoy'u kapının önünde bırakacaksın. İçeride sadece Şebnem olacak. Bizim tek isteğimiz bu.
Tamam.
Ayrıca öyle yan gelip yatmak da yok. Her işi birlikte yapacağız. Yani temizlikte, bulaşıkta, çamaşırda hepsi birlikte.
Yemek de var.
Kızım ben ne anlarım yemek yapmaktan ya? Benim tek yaptığım yemek o uyuz Selim'e yaptığım omlet.
Ben öğreteceğim sana.
Tamam. Başka?
Başka? Yani şimdilik <laughs> bu kadar yeterli. Öyle ilk günden kurbağayı hemen ürkütmeyelim, değil mi? Tamam mı peki? Kabul ediyor musun?
Kabul, kabul, kabul. Aa. Ya.